Manisa Büyükşehir Belediyesi tarafından tarımsal üretime destek olmak amacıyla hazırlanan iki yüz doksan bir tonluk gübre desteği projesi kapsamında üreticilere gübreleri teslim edilmeye devam ediliyor. yüzde yetmiş beş Manisa Büyükşehir Belediyesi hibe desteğiyle dağıtımı yapılan gübreler Gördes ilçesinde düzenlenen törenle üreticilere teslim edildi. Programa Manisa Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Ali Öztozlu, Gördes Belediye Başkanı Muhammed Akyol, Kırsal Hizmetler Dairesi Başkanı Yılmaz Usta, sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri, teknik personeller ve üreticiler katıldı. Gördes'te düzenlenen üreticilere gübre teslimi töreninde konuşan Ali Öztozlu, Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ün selamlarını getirdiğini belirterek sözlerine başladı. on yedi ilçede iki yüz doksan bir ton gübre dağıtıldığını açıkladı.
on yedi ilçede iki yüz doksan bir ton gübre dağıtıldı. Burada bizim amacımız otuz dönümün altında küçük, e, çiftçimizi hedef almaktı. E, şu anda dağıtılan, e, gübrenin çuvalı altı yüz lira. Yani bin iki yüz lira iki çuval gübreye bakıldığı zaman bin iki yüz lira. Sadece bunun yüzde yirmi beşi katkı payı alınarak sizlere bunların dağıtımı yapılıyor.
Genel Sekreter Yardımcısı Ali Öztozlu, Tarım İl ve İlçe Müdürlükleri ile ortaklaşa olarak hayata geçirilecek projelerden ve devam eden çalışmalardan da bahsetti.
Bu sezon yoğun bir şekilde gölet temizlikleri, hayvan, e, içme suyu göletleri yeni yapımı ve temizliği devam edecek. Özellikle koordinatörlerimiz de, e, sizler aracılığıyla bir daha söyleyeyim. Köyünüzde taral doldurma, e, istasyonu yoksa, yapılabilecek uygun yeriniz varsa başkanımız bu konuda da talimatlandırdı. E, mümkün olduğunca, e, taral doldurma istasyonlarını arttıracağız.
Öztozlu, Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ün hayvan üreticilerine yem desteği sağlamak istediğini de duyurdu.
E, küçük çiftçilerimize, hayvancılarımıza, e, yem desteği başkanı planlıyoruz.
iki yüz binden az olmamak kaydıyla iki yüz iki yüz elli bin arası meyve fidanı dağıtımı hedeflendiğini de sözlerine ekleyen Öztozlu açıklamasını şu şekilde sürdürdü.
iki yüz binden az olmamak kaydıyla, e, iki yüz bin ile iki yüz elli bin arası meyve fidanı dağıtılması hedefleniyor. Yani, e, sadece gübre dağıttıkla değil, arkasından işte diğer projelerle destekleyerek bu yirmi yedi milyonluk bütçe kırsalda Manisa'nın on yedi ilçesinde, e, dağıtılacak. E, zeytin üreticilerimize kasa dağıtacağız.
Üzüm üreticilerimize kertel dağıtacağız. altmış bin tane zeytin kasası dağıtmayı hedefliyoruz.
Ali Öztozlu'nun ardından konuşan Gördes Belediye Başkanı Muhammed Akyol ise Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ün kırsal kesimdeki çiftçilere çeşitli desteklerde bulunduğunu hatırlattı.
Bugüne kadar Büyükşehir Belediye Başkanımız gerçekten kırsal kesimde çiftçilere büyük desteklerde bulundu ve bulunmaya devam ediyor. İnşallah Gördes gibi, Demirci gibi, Selendi gibi kırsal ilçelere biraz biz pozitif ayrım istiyoruz, ayrım bekliyoruz. Yani Cengiz Başkanımız bugüne kadar çok destek oldu. Biraz daha bu bölgelere desteğin artırılmasını bekliyoruz.
Manisa Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Ali Öztozlu, Manisa Büyükşehir Belediyesi olarak bu tür alternatifi olmayan ilçelere aslan payını ayırdıklarını belirterek şunları söyledi.
Bu tip ilçelerimize aslan payını zaten ayırıyoruz. Ee, burada e, gerek yol yapımlarında olsun, işte Gördes Selendi, e, Salihli yolunu, e, beton yol e, ciddi bir maliyette yapıldı. Yani biz bunun farkındayız. E, kaç ton gübre dağıtılıyor burada Yılmaz Bey?
yirmi ton.
İyi. Yani baktığınız zaman e, onda biri dağıtılan gübrenin burada dağıtılıyor. Yani nüfusa, ilçe büyüklüğüne baktığınız zaman Selendi'de de dün aynısıydı. Aslan payını her zaman bu kesime vermeye e, devam ediyoruz, devam edeceğiz. Başkanımızın talimatı da aynı sizin e, ile aynı fikirde olduğu için bizi bu şekilde talimatlandırılıyor.
Gördes Ziraat Odası Başkanı Mehmet Koç da emeği geçenlere teşekkür etti.
Öncelikle Büyükşehir Belediye Başkanımız Cengiz Ergün Bey'e bu tüm yani gübre desteği ve öbürkü çiftçilere kırsal kalkınmaya yaptığı desteklerden dolayı çok teşekkür ederim. Ben çiftçilerimiz adına gerçekten başkanımızın yaptıklarıyla minnettar kalıyoruz kendisine. Büyük hizmetler yapıyoruz.
M H P Gördes İlçe Başkanı Abdurrezik Yonat da bir açıklama yaptı.
Kırsal bölgelere yapmış olduğu destekler sadece gübre değil. Bundan önceki işte hayvan sulama göletleri, tarımsal sulama göletlerimiz, artı yollarımız, fidan hizmetleri ve en sonunda küçük çiftçiye dünyadaki krizden dolayı, gıda krizinden dolayı küçük çiftçiye böyle bir e, kararınca bir destekte bulundular. Kendilerine teşekkür ediyoruz.
Mahalle muhtarları da yapılan gübre desteğinden dolayı Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'e teşekkürlerini ileterek bu desteğin devam etmesini diledi.
Sayın Cengiz Başkanımıza katkılarından dolayı çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun diyoruz.
Cengiz Başkanıma ayrı ayrı teşekkür ederiz. Hepimiz bütün mahalle muhtarları adına. Cengiz Başkanıma bu yapmış olduğu yardımlardan dolayı ve yapacağı yardımlardan dolayı teşekkür ederiz. Allah başımızdan eksik etmesin Cengiz Başkanıma.